Sümme nunecci, sonra biz kurtarırız. Ellezine, onları kurtarırız. Ettegav, takva edenleri, Allah'tan korkanları kurtarırız. Şimdi İmam Razi Hazretleri diyor ki, bana bu ayeti tefsir ettiğimde en çok gelen sual şu. Neden Allah Teala Hazretleri madem müminlere azap etmeyecek, neden müminleri alıyor cehenneme önce bir koyuyor, sonra cehennemden çıkartıyor cennete koyuyor? Neden bunu yapıyor Allah? En çok gelen sual bu. Birkaç maddede bunu cevaplayayım diyor İmam Razi Hazretleri. Maddeleri hemen özetliyorum. Onlar kendilerinin bundan kurtulduklarını bilip anladıklarında bu onların sevincini ve sürurunu arttırır. Şimdi Allah bizi direkt cennete koysa ve cehennemdeki azabı göstermese neden kurtulduğumuzu nereden bileceğiz? Nasıl bir azaptan kurtulduğumuzu nereden bileceğiz? Şimdi hapishaneler bizim için kötü yerler. Ciddi sıkıntı yerleri. Ama oranın ne kadar kötü olduğunu hapse girip çıkmış bir adam mı daha iyi bilir? Yoksa hayatında karakola bile gitmemiş ben mi daha iyi bilirim? Hapse girmiş çıkmış bir adam oranın ne kadar berbat bir yer olduğunu bilir. Ve dışarısının, özgürlüğün ne kadar büyük bir nimet olduğunu benden çok daha iyi bilir. Ben hayatım boyunca hep özgürdüm. O ise hayatının büyük bir kısmında hapisti. İşte Allah bize bu duyguyu yaşatmak için bizi önce bir cehenneme sokuyor. Sen buradan kurtuldun kulum diyor. Ben seni buradan kurtardım diyor. O mutluluğu, o duyguyu yaşatmak için sonrasında gelen cennetin nimetinin kutsiyetini gözümüzde çok daha büyütmek adına. Başka bir madde. Bu kendilerinin düşmanı olan o müminlerin cehennemden kurtulduklarını, kendilerinin ise orada ebedi kaldıklarını gördüklerinde cehennemliklerin keder ve gamını arttırır. Bizim için bazıları örümcek beyinli diyor. Bize örümcek beyni demelerinin sebebi ne? Ataları bir örümceği kıramadığı için mağaranın içindeki iki tane yüce insanı, güzel insanı bir örümcekle Allah koruduğu için bundan dolayı bize örümcek beyni diyorlar. Halbuki kim örümcek beyinli oluyor? Örümcek beyinli sensin. Örümcek senin beynine ağ örmüş. Beynine ağ örmüş olmasaydı sen İslam'ı kabul ederdin. Kibrinden, gururundan dolayı beynindeki örümcek ağlarını temizlemiyorsun. O orada kalsın. Antik bir hava katıyor diyorsun ve o ağları temizlemiyorsun. Evinde bir örümcek ağı gördüğün zaman temizlemez misin? İş yerinde köşede bir örümcek ağı gördüğün zaman temizlemez misin? Temiz istersin. Niye beynindeki örümcek ağlarını temizlemiyorsun? Niye yıkamıyorsun? Ya da niye yıkamamıza izin vermiyorsun? Allah'ın ayetleriyle, Muhammed Aleyhisselam'ın cümleleriyle, hadisleriyle. Neden? Çünkü doğruyu yaşamak işine gelmiyor. Sorumluluk duygusu işine gelmiyor. Sen sorumsuz bir yaşam istiyorsun. Özgürlüğüme kimse karışmasın. Tamam, Allah yaratıcı olarak kabul ediyorum ama hayatıma müdahale etmesini kabul etmiyorum diyorsun. Kolay yolu tercih ediyorsun.
Ölmeyeceğini garanti edebiliyor musun? Edemiyorsun. O zaman sözümü dinle. Ölüm anında başına neler gelecek? Öldükten sonra başına neler gelecek? Allah ve Peygamber bize hepsini anlatmış. Dinle. Bunlar kesin olacak. Bugüne kadar anlattıkları her şey oldu. Bundan sonra anlattıkları her şey yine olacak. Başka bir madde, müminler cehennemde o kafirlerle birlikte olduklarında onlar kafirleri susturarak yere baktırır. Siz bizimle alay ediyordunuz. Ne bu namaz ya? Namaz nedir ya? Spor yap. Namazı niye kılıyorsun? Oruç mu? Oo, ineği de bağlasan o da oruç tutuyor. Oruç nedir? Tutmayın bu orucu boşuna. Şeriat mı? O da nedir? İnsan yapımı kanunlar varken, laisizm varken, insan yapımı dinler varken, komünizm varken 14 asır önce gelmiş olan şeriata niye tabi oluyorsun? Ne gereği var? Diye bizimle alay etmiyorlar mı bunlar? Alay edenlerin yüzüne bizi koyacak. Cehennemde onların karşısında olacağız. Onların derileri, etleri ve iç uzuvları, azaları yanacak, inleyecekler. Bizse onlara bakıp güleceğiz. Vay be. Aa, midesini gördün mü? Mide nasıl bir şeymiş ya? O Recai. Ne oldu, alay ediyordun benimle ya Recai. Sizin bizimle <laughs> alay ettiğiniz gibi, <laughs> sizin bizimle alay ettiğiniz gibi biz de o gün sizinle alay edeceğiz. Ey kafirler. Bunu yaşatmak için Allah bizi cehenneme sokup sonra cennete koyacak. Bu da böylece kafirlerin kederini, müminlerin de sürurunu, sevincini arttırır. Başka bir madde. Müminler cehennemlikleri haşır ve neşir ile korkutarak inzar edip onlara bu meselenin doğruluğuna dair deliller getirdiklerinde onlar o delilleri kabul etmemişlerdi. Biz bu kafirlere, bu ateistlere, deistlere ya da laiklere, Allah hayatıma karışamaz diyenlere ne diyoruz? Haşır var, neşir var. Yani haşır diriltme, neşir bizi toplama ve hesap görme. Bunlar var. Kur'an ayetleri ve hadisler bize bunu bildiriyor. Dediğimizde bunlar bizimle alay etmediler mi? Ettiler. Örümcek beyinlisiniz, geri kafalısınız dediler. Alay ettiler. Müminler hatırlatacak. Siz bizimle alay ediyordunuz. Haşır yok, neşir yok diyordunuz. Şimdi haşır neşir oldunuz cehennemde. Haşır neşir oldunuz alay ettiğiniz arkadaşlarınızla. Hani halk arasındaki tabirde ne? Hadi ya bir toplanalım, haşır neşir oluruz ya. Arapçada haşır, dirilme, neşir, toplanma. Hesap için. Bu anlama geliyor. Binaenaleyh o müminler o kafirlerle birlikte cehenneme girdiklerinde müminler o kafirlere söyledikleri hususlarda kendilerinin sadık olduğunu, doğru olduğunu, haşrı ve neşri yalanlayan kişilerin ise yalancı olduklarını ortaya koymuş olurlar. Son madde, müminler o azabı gördüklerinde bu o müminlerin cennet nimetlerinden daha fazla haz duymalarına vesile olur.
Nitekim şair eşya zıtlarıyla daha fazla olarak ortaya çıkar demiştir. Şimdi ben yaz adamıyım, yazı çok severim. Ama yaza olan sevdam, özlemim, hasretim kışın daha fazla artar. Neden? Her şey zıddıyla bilinir. Kış geldiği zaman donuyorum Mert, şapkasız gezemiyorum. Üstümde 4 tane giysi var, ayakkabılarım kalın. Ama yaz geldiği zaman bir tişört, bir eşofman, bir ince spor ayakkabı, her yer açık. Rahat rahat istediğim yere gidiyorum. Yaz ne kadar güzel. Ama yazın kıymeti, güzelliği kışın çok daha fazla anlaşılıyor. Her şey zıttıyla bilinir. Allah bizi cehenneme koyuyor ki cennetteki nimetlere karşı bakışımız ve hürmetimiz daha fazla artsın diye. Mesele budur kardeşler. Mevla Teala Hazretleri bizi bu sebeplerden dolayı önce bir cehenneme koyuyor, ondan sonra sırattan geçiriyor ve cennete gönderiyor. İnşallah layık olanlardan oluruz, lütfettiklerinden oluruz ve cennete gideriz. Ayeti bitirelim. Ve nezzeru zalimine fiha cithiyye, ve zalimleri de orada dizüstü çöktürürüz. Cithiyye, dizleri üstüne çökmüş adam. Zalimler, kafirler hakikati gördükleri halde inadına, inadına reddedenler, inkar edenler, bunlar dizüstü çöker, orada bırakılırlar. İşte kardeşler, bu zalimlerden olmamak için ne yapacaksın? Allah'ın dinine sarılacaksın dört elle. Bu geceyi yeni bir miat kabul edeceksin, yeni bir başlangıç kabul edeceksin. Muhammed Aleyhisselam 7 kat göklere çıktı. Benim de yükselişim için müjdeyi verdi. 5 vakit namazdır. Namaz müminin miracıdır. Dolayısıyla ben de namazımı kılacağım diyeceksin. Ben namaza başlayacağım diyeceksin.